Kefaret orucu tutanlar, isteyenler ayın birinde başlamaları lazım. Ancak özel halleri devam eden hanım kardeşlerimiz en az yirmi gün önce başlamaları lazımdı. Çünkü onların özel halleri var. İki ay o özel hallerde oruç tutamayacaklar. Ara verecekler. O sebeple yirmi gün önce başlamaları lazım. Ne yazık ki her sene <clears throat> Ramazan'ın başında bu sorular bize çok sorulur. Bana erkek de sorar. İşte hocam ben ne yazık ki yanlış hesapladım. İşte kefaret orucu tutuyorum. elli yedi gün, elli sekiz gün oldu. Ama e, Ramazan başlıyor. Ne olacak şimdi? Bir kefaret bitmedi. Ne olacak? Şimdi biliyorsun Ramazan'da başka oruç tutulmaz. Bir insan Ramazan'da desek ya Rabbi ben yarın Ramazan orucu değil, kaza orucu tutuyorum, nafile tut dese bile o ne yerine geçer?
Ramazan.
Ramazan orucu yerine geçer yani. Başka oruç yok. Peki ne olacak? Bunun kefareti yanacak mı yani? Yanmayacak Allah'ın izniyle. Fıkıhta buna bir çare, kolaylık bulunuyor. Ne diyoruz biz bunlara? Kaç gün eksiğin var? İki gün, üç gün. İki gün, üç gün seferi bir mesafeye gideceksin. Memlekete değil ha. Çünkü neden? Çoğumuzun memleketi <coughs> hala vatan asli duruyor. Yani eğer vatanın o memleketinden irtibatını koparmamışsan, eninde sonunda ben yine dönerim diyorsan, o senin vatan aslidir. Yani bak dikkat edin ifademe, seferi bir şeye gideceksin nedir? Memlekete. E, seferi olana Ramazan orucu farzdır. Seferi olana Ramazan orucu nedir?
Farz.
Farzdır ama tutmayabilir, ruhsat var. Dolayısıyla seferde olunca ona tutmama ruhsatı var. Kefaretini tamamlasın.
Ramazan'da.
Tabi kefaret tamamlasın. Kaç gün? Üç gün. Kefaret bittikten sonra Ramazan'a devam edersin. Peki kaç gün eksiğin kaldı? Üç gün. Ramazan üç gün kaza edersin. Nasıl fetva Hüseyin? Hoşuna gitti değil mi?
Harika. Harika hocam.
Peki sesim biraz sıkıntılı.
Allah kefaret Allah şifa versin.
Amin.
Ee, amin. Bilmiyorum anlatabildim mi nelerine? Konuşmam anlaşılabiliyor mu?
Evet hocam.
Ya böylelikle kefaret yanmaktan kurtulmuş oluyor. Yoksa böyle yapmasa Ramazan'da kefaret devam etse olmaz. Kefareti yanacak.
Evet.
Ama tutacak yani. Seferiyim diye tutmamazlık yapmayacak.
Yok, tutacak.
Ramazan'dan tamamlayacak on iki buçuk
Tabii tabii. Ya Ramazan'da seferi orucu tutmak farz değil ya, tutmayabilir. Bak yine yanlış anlamayın. Seferi olana da Ramazan orucu nedir?
Evet.
Farz.
Farzdır. Ama tutmayabilir.
Ruhsat.
Mukim olan oruç farzdır. Tutmayabilir olur mu? Olmaz, tutacak. Ölüm hastalığı olsa bile tutacak yani. Çare yok, tutacak. Ama seferi olan tutmayabilir. Tabii ölüm dedim yani öyle ağır hastalıklar tabii. O da bir ruhsattır yani. Sözün gereği öyle söylemiş oldum. Ee, ama seferi olan tutmayabilir. Orada kefaretini tamamlıyor. Yani tabii Ramazan eksik kalıyor. Ondan sonra kaza ediyor. Böylelikle kefareti yanmaktan kurtulmuş oluyor. İşte elhamdülillah fıkıh ilmiyle meşgul olmanın böyle e, özellik arz eden soruları cevaplandırma imkanını insana sağlıyor yani. Bunu da kısaca böyle söylemiş oldum. Şimdi önümüzde Recep ayı var. Recep ayı mübarek bir aydır. E, Şehrullah'tır. Ve aynı zamanda haram aylardandır. Yani Allah katında diğer aylara nazaran hürmetli. Aylar on ikidir. Muharrem bir, e, Muharrem'den başlıyor birinci ay. Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce. Elhamdülillah ben ezberledim. Siz de ezberleyin muhakkak yani. Evet. Bunlardan dört tanesi haram aylar. Minha erbaatül hurum ayet-i kerimede buyurulduğu üzere. Yani diğer aylara nazaran özelliği olan daha hürmetli aylar. Zilkade, Zilhicce, Muharrem bir de Recep. Bu aylarda ibadetin sevabı diğer aylara nazaran kat kat fazla olmaktadır. Ve sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam haram aylarda mutlaka üç gün oruç tutulmasını emrederdi. Hadis altında Efendimiz Aleyhisselam her ay mutlaka üç gün oruç tutardı. Üç gün. Üç gün. Başı, ortası, sonu. Veya on üç, on dört, on beş veya pazartesi, perşembe. Üç gün mutlaka tutardı. Hiçbir ay geçmezdi ki üç gün tutmamış olsun. En az ya tabii. Niye üç gün tutardı? Niye? Çünkü ameller bire on veriliyor ya. bire on. Üç gün tuttuğunu ne oldu? Otuz gün. Bütün ay oruç sevabı.
Allahu Ekber.
Ya gördün mü?
Bundan sonra biz de kaçırmayalım. Her ay üç gün tutalım. Nasıl kolayımıza gelirse. Ve bütün ayı oruç sevabı alıyorsun. Oruç sevabı kazanıyorsun elhamdülillah. Evet, bu şekilde. Haram aylarda da tabii üç gün tutuyor. Ama bu üç günün ilk perşembe, cuma ve cumartesi olmasını tavsiye ediyor. İlk perşembe, cuma, cumartesi. Şimdi bu perşembe, ön perşembe, Cemaziyel Ahir'in son günü. Recep'e dahil değil. Bu da bu perşembe değil.
Cemaat
Bir dahaki perşembe, cuma, cumartesi. Yani on bir, yedi, on sekiz. on sekiz Ocak, on dokuz Ocak, yirmi Ocak. Yani bir dahaki perşembe, cuma ve cumartesi, evet. Üç gün oruç tutmak çok mu çok büyük bir sünnet. Hadis-i şeriflerde bu orucu tutana dokuz yıl, dokuz yüz yıl ibadet sevabı verilecektir.
Allah.
dokuz yüz yıl.
Bu hafta değil, gelecek hafta değil mi?
Evet. Bu perşembe değil. Ne diyorsun cemaat? Tutalım, tutmayalım mı?
Tutalım.
Tutalım tabii. Neye düşünüyorsunuz ya? Günler zaten kısa. Bir daha ya nasip. Şimdi geçen sene hayatta olup şimdi kabirde olanlar ne diyor? Aa, bir kalkabilsek diyor ama iş işten geçti. O yüzden biz de yapalım. İhmal etmeyelim. Vaktiyle bu hadis-i şerifi bir yerde anlatmıştım. Ya Zilkade sebebiyle ya Muharrem veya Recep o sebebi anlatmışımdır. Sohbetten sonra biri sordu, hocam dedi, dikkatimi çekti Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün dokuz yüz sene ibadet sevabı. Bu hadis sıhhatli mi? Tabii sıhhatli dedim. Allah Allah dedi. Bu kadar kolay ibadete bu kadar büyük mükafat veriliyor. Benim de biraz bazı hazır cevaplarım olur. Kolaysa tut dedim yani.
<laughs>
İyi demişim yani.
Çok güzel hocam.
Sonra bir müddet sonra oraya yine ya o beni başka bir yerde rastladı sohbete. Ya hocam dedi, ne yazık ki dedi, tutamadım dedi.
Aha.
E tutamazsın tabii. Eğer sen olaya böyle gevşek bakarsan, inanmazsan elbette tutamazsın.
Yani bu ibadetleri yapmak, yani hadis zayıf bir ki bu zayıf değil, zayıf bile olsa e, amel edilir. E, fezailde zayıf hadisle amel olur. Mevzu olmaz. Yani haşa. Uydurma ile olmaz yani. Uydurma hadisi rivayet etmek de haramdır. Onu uyduran günahına ortak olmak demektir. Rabbim muhafaza eylesin. Ama hadis zayıf derken manası zayıf değil ha. Ya bunu peygamberden bir ve iki kişi duymuş. Yani hadisin senedi zayıf yani. Ya bunun bunu peygamberin söyleme olma ihtimali zayıf yani. Ama hadis mana olarak nedir? Sağlamdır. E, ulema